Merhabalar sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Bugün aşk ve ilişkilerle alakalı açılım yapıyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum arkadaşlar. Bu video ile ne zaman karşılaşırsanız demek ki size o zaman bu mesajın gitmesi gerekiyor. Bunu da hatırlatmak isterim. Bu videoyu Güneş burcu, Ay burcu, yükselen burcu, Boğa olan arkadaşlarım dinleyebilirler. Evet, hazırsanız başlayalım isterseniz. Boğa burçlarında aşk ve ilişkilerle gündem bakalım nasıl? Evet, kartlarımızı karıştıralım. Boğa burcu enerjileri, aşk ve ilişkiler. Boğa burçlarının hayatında neler oluyor? Boğa burcu enerjileri. Evet, buradan kartımızı seçtik. İkinci bir desteden de faydalanıyorum. Boğa burcu aşk ve ilişkiler. Zamansız açılım. Boğa burcu enerjileri. Evet, buradan da seçtik. Bakalım neler var. Oo, kararsızlık var boğalarda. İkilem var ilişkilerde sanki. Evet. İlişkilerle alakalı böyle biraz kılıç ikilisiyle birlikte zorlandığınız bir zaman dilimi, sanki bir karar verme aşamasındasınız sevgili boğalar. Ve bu kararı biraz böyle geciktirdiğiniz, biraz o karar verme konusunda zorlandığınız bir durum olabilir. Bu şu anda yaşadığınız ilişkiyle alakalı olabilir bazıları için. Eğer ilişkide sıkıntılar varsa, agresyon, sıkıntılar, huzursuzluklar, tamam mı devam mı olabilir bazıları için. Bazı arkadaşlarım için de iki kişi arasında kalma durumu olabilir bakın. Hani hayatında belki biri varken başka birinin girme olasılığı da olabilir. O yüzden bunu düşünebilir. Hani bay ya da bayan fark etmez tabii. Burada ya ilişkide karar verme aşamalarınız var. Mantığınızla duygularınızın arasında kaldığı bir durum olabilir. Ya da hayatınızda iki kişi olabilir bazı arkadaşlarım için. Bakalım devamı nasıl gelecek. Tabii burada bir karar verme. Yani bir an önce bu kararı ver diyor. Artık çok geciktirme diyor bakın.
Evet ve iş, aşk ve ilişki hayatınızda hareketlenen bir süreç gözüküyor hayatınızda. Özellikle eril enerjinin yaptığı aksiyonlar biraz daha böyle süreci hızlandırmak. Çünkü burada alacağınız kararla alakalı sanki böyle karşınızdaki eril enerjide biraz böyle belki sizi kaybetmekten korktuğu için biraz adım atmaya başlamış bakın. Yani ilişkilerde artık yeni adımlar atmak söz konusu. Belki bir teklifle bile gelebilir size. Burada. Değnek şövalyesi çünkü artık o amacına yönelik ne istiyorsa hayatında bunun için yola çıkmış. O yüzden burada belki de siz de burada tabii karar veremiyorsunuz. Artık o veremediğiniz kararları vermeniz, hani tamam mı devam mı, bu ilişki devam etsin mi etmesin mi, buna karar vermeniz çok değerli olacak bu hafta. Çünkü erilden bir teklif gelebilir. Tabii burada biraz ateş enerjileri var. Ateş grubundan bu ya partneriniz olabilir ya da şu da olabilir bakın, karşılaşacağınız biri olabilir. Hayatınızda şu anda biri yoksa ateş grubundan Koç, Aslan, Yay burcu olabilir karşılaşacağınız kişi. İkili ilişkilerde yeni bir partner olabilir hayatınızda. İlişkisi olanlar için de artık bir karar aşaması var. Bir aşamaya gelinmiş sanki ve eril enerjide harekete geçmek üzere yola çıkmış ve alınacak kararlar var hayatınızda. Burada karar veremediğiniz ne varsa artık burada bir sanki bunlardan sıyrılıp artık ne karar vereceğinize yönünüzü belirlediğinizi görüyoruz burada. Biraz böyle keskin kararlar da var ama. Alt destede ne çıkmış bakalım. Evet, biraz burada hayatınızda engel teşkil eden durumlar var. Dağ kartı çıktı. Acaba bir birleşememe durumu mu var hayatınızda? Sanki partner gelmek istiyor ama bir şekilde ya ondan kaynaklı ya da ya eril enerjiden tabii ya dişil enerjiden kaynaklı bir takım durumlar var. Eril adım atmak istiyor. Dişil enerjide daha çok karar verme aşamalarında. Ama artık o kararı verecek bakın. Yani burada tamam mı devam mı durumu var. Burada sanki ikinci bir kişi yok da verilecek kararlar var arkadaşlar iki kişi arasında. Burada özellikle dişil enerji ya da erilin vermesi gereken kararlar var. Bunları artık geciktirmeden hayata da sokacaksınız zaten. Özellikle eril sanki bir şeyler için hazır arkadaşlar. Ama dişil enerji de belki biraz daha karar verme aşamalarında olabilir. Ve aranızdaki o engel neyse o engellerin biteceği, sonlanacağını söylüyor bakın burada.
Kartlar. Burada bir teklif gelebilir size. 30 numaralı kartla, zambak kartıyla birlikte. Çünkü saf ve masum bir ilişkiyi temsil ediyor aslında. Zambak kartı masumiyeti de temsil eder. Saflığı temsil eder ilişkilerde özellikle. Bir de hediyeleri ve jestleri temsil eder. Aranızda sıkıntı varsa, tartışmalar varsa belki partnerinizden bir jest gelebilir. Ya da karar aşamalarıyla alakalı artık o engellerin hayatınızdan kalkacağı bir zaman dilimi. Yani burada sanki büyük bir engel varmış dağ kartıyla birlikte. Ama diyor ki buradan artık o kararları ver. Evet, belki karşında engel olabilir ama o engelleri aşmanız gereken, zaten aşacağınız bir zaman dilimi. Artık o kararsızlıkların yerini kararlara bırakmış ve özellikle eril enerjiden bir adım gelecek sanki dişillere. Onlar da bir şekilde onun teklifiyle jest de gelebilir, size bir hediye de alabilir, bir hediye de gönderebilir bakın. Eril enerji. Yani eril enerjide daha çok birleşme çabaları var. Ve artık biraz daha hareketli bir zamana geçiş çabaları var. O büyük bir engel var ama arada da o büyük engelin artık aşılması gereken, yani eril bu büyük engeli aşmak üzere harekete geçmiş boğaların aşk hayatında. Ve dişil enerji de artık o kararları verme aşamasında. Yani olur mu olmaz mı, tamam mı devam mı gibi ilişkiler var. Ve en son kartınız gerçekten çok güzel bir kart çıktı. Kalp kartı çıktı bakın. Birleşmeler, sözleşmeler. Burada da tabii kalp kartı olduğu için ikiz alev enerjileri, ruh eşi enerjileri olabilir hayatınızda. Ama artık o sorunların üstesinden gelebileceğiniz bir zaman dilimini söylüyor bakın. Tabii burada ben zamansız bir zaman olarak nitelendiriliyorum. Yani ne zaman bu videoyu izlerseniz bu mesajın o zaman gitmesi gerekiyor. Burada evet bir takım sıkıntılar olmuş, arada engeller varmış. Bu engel belki boşanma aşamasında olan birini de temsil eder. O yüzden biraz ikilemde de olabilir enerjiler. Ya da belki ikisi de bekar olabilir, yani baylar içinde, bayanlar içinde, ama farklı durumlar olabilir. Mesela maddesel olabilir. Maddi durumu iyi değildir. O yüzden bir türlü birleşilemiyordur. Yani burada engel olan bir durum var. Ebeveynler kabul etmiyordur. Ama bu engellerin aşılacağını gösteren bir kart. Zaten der ki burada, evet buradan gidemiyorsan arkasından dolaş, bir şeyler yap ve o engelleri yenmeniz yönünde sizi ikna etmeye çalışan bir karttır. Yani evet engel var ama aşılamayacak bir durum yok der. O yüzden artık bu engelleri aşacağınız ve kavuşabileceğiniz bir zaman dilimini söylüyor. Yani kavuşmaların olacağı bir dönem sizler için sevgili boğa burçları. Birleşmeler, sözleşmeler. Burada gerçekten de partner bakın size teklifle gelecek. Evet, bakalım eril dişil kartlarımız ne diyor boğalar için? Sıkıntılı bir süreç olsa da güzel bir şekilde sonlanıyor yani. Şöyle bir kart seçtik. Dişillerden de seçelim bakalım. Evet, eril ne diyormuş bakalım. En uzun gecelerde şafaktan ötesi yok. Okuyalım bakalım. Aşkımız benim için paha biçilemez ve ne olursa olsun bir araya gelmek için elimden geleni yapıyorum. Beni beklediğini ve sevdiğini bilmeme ihtiyacım var. Bizim için dua et diyor. Evet, burada da gerçekten hazır gözüküyor arkadaşlar. Elinden geleni de yapacak. Ama burada dediğim gibi engeller olabilir. Mesafesel olarak da uzaklıklar olabilir bakın. O yüzden de kavuşamıyor olabilirsiniz. Şehirler ayrı olabilir örneğin. Çok örtüştü kartlar. Bakalım dişil enerji ne diyor? Işığımdan korkma diyor o da bakın. Karanlığıma alışmışken sen beni yıldızlara doğru yükselttin. Şimdi ışığımdan korkup benden uzaklaşma, ben seninle varım diyor. Evet, dişil enerji burada biraz belki sıkıntıdayken eril onu gerçekten de yıldızlara doğru yükseltmiş. Sanki biraz da böyle uzaklaşmasından korkuyor erilin dişiller. Öyle bir durum mu var acaba hayatınızda? Çünkü burada birleşme enerjileri var. Eğer böyle bir durum düşünüyorsanız eril adım atacak gibi gözüküyor arkadaşlar. O yüzden sizden uzaklaşacağını yani en azından bu kartlar bunu destekliyor. Uzaklaşacağını göremiyorum burada yani. O da sizle kavuşmak istiyor. Evet arkadaşlar, kartlarımızı değerlendirdik. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Umarım sizler için faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Sevgiyle kalın.